Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün sizlerle Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bugün Survival Games dört map'indeyiz. Ee, ve oyun başlıyor. Evet, başlasın. Tamamdır. Fena item almadık sayılır. Aldık sayılır. Ee, ah yanlış, fena item almadık sayılır. Yok, öyle miydi? Öyle miydi? Fena item aldık sayılır. Yok. Ya aman bana ne be. El alemin şeyinden. <laughs> Yok yok, yapmayacağım yani bir şey. Havaalanına gitmek istiyorum. Buradaydı herhalde o ya. Değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum? Buradaydı buradaydı, tamam. Burası o yer. O mekan burası. Şuradan uçmak istiyorum hemen. Ben hacker'ım. Bende fly var. <laughs> Neyse dur, şuradan hemen şöyle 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 şöyle. Gideyim hemen oradaki Tier iki muydu herhalde o? Tier ikiydi evet. Orada Tier iki vardı, onu alayım geleyim. Değil mi, öyle yapalım. Abi nasıl yapacağım? Ha, şuradan çıkacağım böyle. Tamam. Okey. O zaman biz de bug yaparak çıkarız. Aha. Yanlış yerden mi geldim la ben? Oğlum ben çok yanlış gelmişim yalnız. Şöyle gideceğiz. Ha, tamam tamam burası. Tamam, buradan başlıyor. Tamam, geldik. <clears throat> Ya yapamadım. Allah kahretsin. Şimdi dur. Anam. Ne oluyor? Yapmam lazım benim orayı. Ya ağzını kırayım. Öf, başlayacağım ha. Ya. Abi bak, yapacağım orayı ben. Ya anan. Of. Bu ne ya abi, çok mutsuzum şu an. Abi yapamayacağım ha. Son denemem. Sonra videoyu durduracağım. Yapacağım, geleceğim yani. Ha, yaptım. <laughs> Bak gördün mü yani, atara geliyoruz yani. Şimdi nereden gidiyoruz? Nereden gidiyoruz şimdi ya? Ah dur.
Aynen, dur şöyle gideceğiz. Büyük ihtimal. Evet. Tamam, buradan böyle. Aha, atladım. Tamam. Tamam, sakin. Tamam, geldik. Orada blok bug'ı yaparak çıkacağım arkadaşlar. Öncelikle şunları bir kırmak istiyorum. Aha, ne oldu lan F P S? Aha, F P S. Şöyle blok bug'ı yapacağım. Arkamdan da kimse gelmesin. Ya abi. Hmm, çıkacağım ben buraya ya, çıkacağım. Abi. Bir daha olmazsa durduracağım. Bak yapacağım şimdi. <laughs> Bak yapacağım. Ana. <laughs> Neyse ben durdurayım mı abi? Durdurayım ya. Evet arkadaşlar, durdurayım dedim, geldik. Bu muydu yani benim çok övdüğüm bir chest, bu muydu? Yani bunun için mi ben buraya kadar geldim? Abicim. Neyse, yemek varmış. Hmm, neyse şunu giyelim. Yalnız var ya abi, çok şey olduk ya. O kadar uğraştık buraya gelmek için. Yani karşılaştığımız manzara acayip hoş. Değil mi? Kılıcımız yok daha ya. Daha kılıcımız yok. Biz ne yapıyoruz burada ya? Arkamdan adam gelecek büyük ihtimalle. Öyle hissediyorum. Ya da kılıç falan bırakmışlardır inşallah. Yani bilmiyorum, yapmışlar mıdır öyle bir şey de. Öyle bir iyilik. Bırakmamışlardır büyük ihtimalle. Baksana ne yapmış. Trollemişler burayı ya. Abi yapmayın şöyle şeyler. Ne bileyim, adam gibi bir şey gördüm ben orada ya. Yanlış mı gördüm acaba? Adamlara bak ya, buraya bile girmişler. Yok, girmeyecekler daha ağzını kırayım. Şöyle gideyim. Burada bir şey var mı? Ya oğlum biz niye buraya çıktık la? La bırak, çatıda hiçbir şey yoktur ya. Ama ben yine de umudumu kaybetmemek istiyorum. O yüzden çatıya çıkacağım. Ve çıktım. Geldim. Bakalım ne varmış. Evet, hiçbir şey yokmuş. <laughs> Keşke çıkmasaydım. Boşu boşuna zaman kaybettik. Şimdi bok bok e, deathmatch'e gelirsek çok şey olur. Kötü olur bizim için. Lan ne oluyor? Heh. Tamam. Bok bok deathmatch'e geleceğiz şimdi. E, az sonra göreceksiniz beni deathmatch'te. E, çok pis kaçma şovu yapacağım. <clears throat> Bakalım bakalım. Evet, ça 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 yedim yemekleri. Şimdi şuradaki hangara gideyim. Orada belki bir şeyler vardır. Ee, bir chest, bir chest. Chest arıyorum. Bir chest arıyorum. Evet, burada chest yok maalesef. Şuradan bir chest arıyorum. O zaman şuradan bir chest arıyorum. Evet, şuradan bir chest var. Tamam.
Evet, demir çıktı falan da fistan çıktı. Ee, evet, tamam. Buradan yukarı çıkayım. Burada bir şey yok. O zaman şuradan inelim şöyle. Şuradan inelim. Bu arada altı kişi kalmış. Benim hemen bir demir bulmam lazım. Hemen craft etmem lazım şeyleri. Hmm, demir bulmam lazım yani doğal olarak. Ee, şimdi <clears throat> buradan burada bir şeyler var mıydı ya? Tamam, burada bir tane chest vardı. Öyle hatırladım çünkü. İnşallah ağlara bir item atmışlardır ve yok. Şuradan atlayayım diye tahmin ediyorum. Evet, bir şey olmadı. Çok güzel. Çünkü ben bir kere oradan atladığımda ölmüştüm sarmaşıklara tutunduğum halde. Onun nedenini pek bilmiyorum aslında. Ama ölmüştüm yani doğal olarak. Yani hayvan gibi yüksekten atlayınca öldüm ama. Ama ama ama. Ee, aha chest. Öyle şeyden bok bok ölmemem lazımdı benim. Şöyle giyelim şunu da. Şöyle gidelim şimdi. Hmm, hadi bir yaprak olsun. Yaprağın altında da bir chest. Vallahi çok sevinirim. Bir de demir çıksın içinden. Of. Keyfime keyif. Büyük ihtimal team var ama. Evet, taş kılıç. Çok iyi. Yani şu anda çok iyi bir başlangıç. Ne başlangıcı la? İki kişi kalmış. Beş kişi kalmış. Ne ikisi ya? Ben az önce girdiğim yer mi burası? Evet. Ne kadar mal bir insanım. Eğer deathmatch'e kalırsam atarım ben bu videoyu. <laughs> Şaka, çünkü sabahtan beri video deniyorum. Kaçtır hackerlara öldüm. Geçen oyunda da hackerlara öldüm. Ee, adam hiçbir şey yok üstünde, taş kılıçlı. Adama vurdum vurdum ölmüyor abi, ne yapayım şimdi. Adam bana bir koydu ki Laura Critical. Öf, öldüm. Ne yapabilirim yani ben de o durumda. Ee, şimdi benim adamlardan ırak, gözden uzak bir yerde olmam lazım. <clears throat> Yo, yanlış söyledim. Adamlardan uzak, gözden ırak. Evet, öyle olması lazım. Neyse, o lafın doğrusunu bilmiyorum. Ama öyle bir şeyler olması lazım işte. <clears throat> Oh, ee, şimdi benim şuraya çıkmam lazım. Buraya ben çıktım ya. Bir tane daha hangar vardı. Abi neredeydi o hangar? Şurada önünde miydi? Abi yeme onu, yedi. Tüh, keşke yemeseydim. Benim abi yemek bulmam lazım. Yaprak kırıp yemek mi arasam acaba? Olabilir mi? Neyse, koşmayayım ya. Böyle kalsın, böyle koşmayacağım. Adam bekleyeceğim. Ve adamlar beni görünce ben de mal gibi ağaçların içinde F C A yapıyorum. Evet. Bilgisayar çok çek gibi oluyor. Neyse. <clears throat> <coughs> Video çok hareketsiz oldu ya. Neden ben de bilmiyorum ama yok. Nedenini ben biliyorum. Neden? Çünkü aa üç kişi kalmış. Biriyle team olursam alırım belki. Oo, yay çıktı lan. Ee, biriyle team olursam, onların ikisi de güzel kapışırsa, ben de aradan clean up yaparsam oyunu alırım inşallah. Tabi adamlar teamse bok yerim. Yani ne yalan söyleyeyim. Ee, şimdi ben ne yapacağım? Ha, şurada çatıya inen bir şey vardı, hemen onu almam lazım. Hemen onu almam lazım. Hemen onu almam lazım. Abi yok. Aha, iki one v one mı kaldık? Tüh, bok yolu. Hmm, bok yolu göründü. Abi niye çıktın ya? Niye çıktın ya? Niye çıktın ya? Oltam da yok değil mi? Oltayı kullanamıyorum ben zaten. Neyse. Hmm, şimdi. Niye çıktı bu adam? Niye çıktı bu adam? Oo, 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 oo. Ayrek. Kill please. Ayrek. Anam, oh, oh, bu ne? Bu ne? Bu ne? Abi bu ne ya? Ping'e bak. Kaç lan ping? Pingim kaç? Ağzını kırayım. Bu ne? Bu nedir? Abi bu ne abi? Abi pingim kaç benim lan? Oha! Oha! altı yüz otuz altı nedir abi? Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Uçuyorum ben. Bey uçmuş gitmiş. Abi böyle bir şey ben görmedim hayatımda. Şimdi bilgisayarı çökerteceğim. Evet. Evet. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kend-, e, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.